Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Osmaniye İl Müftülüğü olarak hazırlamış olduğumuz aile seminerlerimizde yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü programımızda sizlere duanın gücünden bahsedeceğiz. Kıymetli konuğumuzla birlikte Sayın İl Müftü Yardımcımız Berrin Erdoğan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, hocam bugünkü konumuz gerçekten çok güzel, e, çok önemli bir konu. E, o yüzden sözü fazla uzatmadan hemen e, dua nedir ve neden bu kadar önemli? E, bununla başlamak istiyorum.
Aslında dikkat ederseniz e, konuya dua değil, duanın gücü diye bir başlık koymuşuz.
Evet.
Gerçekten e, güçlü bir kavramı konuşacağız bugün. Eğer hayatımıza tam yer edebilirse. Dua aslında Kur'an dili olan Arapçadan dilimize geçmiş. Arapça bir kelime.
Evet.
E, baktığınız zaman çağırmak, davet etmek anlamına gelen. Aslında dil olarak da Allah'ı övmek, hamd etmek, Allah'tan e, sıkıntılarımız konusunda ya da isteklerimiz konusunda yardım talep etmek demek.
Evet.
Ve burada bence en önemli nokta şu, e, duanın e, kavram olarak en oturması gereken nokta şu. Biz mutlak kudret sahibi bir Allah'tan mutlak muhtaç bir kul olarak istiyoruz. Yani bu ilişkiyi kurabilirsek duanın yeri aslında çok güzel hayatımıza oturacak. Biz zayıfız, muhtacız ama Rabbimiz her şeye gücü yeten, hiçbir şeye muhtaç olmayan bir Rabbimiz. Bize her istediğimizi eğer bizim için uygunsa verebilecek kudrete sahip bir Rabbimiz var. Dua neden bu kadar önemli? Aslında Furkan suresinde Rabbim buyuruyor ki, duanız, hatta bunu ibadetiniz olarak bir açık parantez koyabiliriz, olmasaydı sizin ne değeriniz olurdu?
Evet.
Yani sizin ne değeriniz olabilirdi? Ee, yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin özüdür diyor. Yani her şeyin aslında özünde duanın olduğunu, yaptığımız tüm ibadetler aslında dua maksatlı yaptığımızı söylüyor. Ee, yine Bakara suresinde Rabbimiz e, eğer dua ederseniz dualarınıza icabet ederim. Çünkü ben size çok yakınım diyor.
Evet.
Ben şöyle hani çok bilinenin dışına şöyle söyleyelim. Şu an biz zor bir dönem yaşıyoruz. Belki çocuklarımıza hiçbir zaman yaşamadığımız bir dönemi anlatacağız. Çünkü salgın süreci, hiçbirimiz daha önce böyle bir süreç yaşamadık. Ee, ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Hala zorlu bir süreç devam ediyor. Ama bundan önce de zor bir hayatımız vardı. Yani farklı, farklı zorluklar vardı.
Ama farklı zorluklar.
Trafik vardı, iş vardı, yoğunluk vardı. Ee, bazen başımızı kaldırıp böyle tefekkür edemeyeceğimiz bir dünyamız vardı. Şu tabir benim çok hoşuma gidiyor. Ee, kalabalıklar içinde yalnızlık.
Evet.
Aslında insanımızı şu an özetleyen bu. Biz hepimiz kalabalıklar içindeyiz ama bireyselleşme ya da dünyevileşme dediğimiz herkes kendi derdinde.
Evet.
Yani çok kalabalık etrafımız, çok dostumuz var diyoruz ama bazen çok sıkıntılı olduğumuz bir vakitte bakıyoruz ki yalnızız. Arayacak olsak kimi arayacağımızı bilemediğimiz zamanlar oluyor.
Burada, e, Rabbimiz var. Mesela ayet-i kerimede diyor ki, e, mealen siz nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Bence bir kulun duadan alacağı en büyük güç budur. Ben, e, hangi durumda olursam olayım, nerede olursam olayım Rabbim benimle beraber.
Ne kadar yalnız olursam olayım.
Evet, çünkü insanların mutlaka sizi yalnız bıraktığı bir yerler olacak.
Evet.
O kadar çok araştırma var ki insanlarımızın çoğu şu an yüz elli milyona yakın insanın sadece stres kaynaklı depresif duygular yaşadığı söyleniyor.
Maalesef.
yüzde altmış kronik rahatsızlıkların temelinde stres yattığı söyleniyor. Yani peki neden? Yani ilaç mı kullanmıyoruz, tedavi mi? Hayır. Biz hep hani beden konusunda sizinle burada konuşmuştuk. Biz hep işimizin maddi yönüne bakıyoruz ama bir de ruh yönümüz var.
Tabii manevi boyutumuz.
Evet, ma-, yani tamam, e, doy-, yiyelim, içelim, gezelim ama ruhumuzu nasıl doyuracağız? Ruhumuz işte duayla doyabilir, duadan güç alabilir. Mesela moral ve motivasyon kaynağımızın dua olduğunu söyleyebiliriz. Dua bize ne katar? Araştırmalar yine gösteriyor ki bakın hani ben ruhi yönünü bırakıyorum, maddi yönünü söylüyorum. Kan basıncını düşürüyor. Solunumu rahatlatıyor. Vücuttaki o hani işte kötü enerji dediğimiz ya da böyle bizi yoran, e, o solunumu, nabzı, nabzı hafifletiyor ve bize güç kuvvet veriyor.
Evet. Fizyolojik etkiler.
Ya bir hocam birkaç kelime mi bunu yapıyor? İsterseniz ileride bunu daha iyi konuşacağız inşallah.
Evet. Hocam peki bu kadar önemli e, ve güçlü olarak bahsettiğimiz duanın belli bir şekli var mıdır? E, ya da bir sıralaması, olması gereken e, noktalar nelerdir duada? E, bundan bahsedecek olursak.
Aslında çok güzel bir konuyu konuşmuş olacağız. Çok özet söyleyeceğim. Tabii ki duanın bir adabı vardır. Yani a, e, hani bir dedim ya mutlak kudret sahibine yaklaşacağız ve onunla sade bir iletişim kuracağız.
Evet.
Şimdi adabı kısaca söylemeden önce şunu söyleyebilirim. Ee, aslında insan her yerde ve her zaman dua edebilir. Yeter ki Rabbinin istemediği bir konu olmasın.
Belli bir zamanı yok. Buradan onu anlıyoruz.
Belli bir zaman, her zaman ve her dilde edebilir. Ee, hatta içten, hatta ayet-i kerime diyor ya, yakara yakara, içten, e, çok böyle hani yüksek ses de arzu edilmez duada.
Evet. Samimi aslında.
Ama adab olarak şunu söyleyebiliriz. Bunu nereden öğreniyoruz? Kur'an-ı Kerim'de peygamber dualarından veya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına baktığımızda, e, hani böyle paldır küldür bir dua olmadığını, hani kime iletişim kurduğunu, kimle beraber olacağının bilincinde bir adab içinde olduğunu söylüyor. Mesela ben her zaman en güzel dua örneğinin Fatiha suresi olduğunu söylerim. Çünkü bakın Fatiha'yı hepimiz ezbere biliriz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlar. Yani Allah'a hamd ederek başlar.
Ham.
Bir duadır aslında. Biz Fatiha suresinin sonunda amin deriz.
Evet.
Bir duadır. Hatta o duanın şekil bulmuş halini Kur'an-ı Kerim diye söyleriz. Çünkü Rabbim bizi doğru yola ilet demişiz. Rabbim de işte bu sizi doğru yola iletecek kitaptır diyerek Bakara suresi başlıyor. İlk hani böyle hemen aminin etkisini görebiliyoruz orada. Ya mümkünse, e, tövbe istiğfarla, hamdla, salavatla, ben hep böyle örnek veriyorum. Ya siz diyorum komşunuza bir kahve bir şey almaya gittiniz hemen açar açmaz ya ben kahve almaya geldim demiyorsunuz.
Yok, <laughs>
Yani önce, e, bir hal hatır soruyorsunuz. Sanki normal bir ziyaret gibi, sonra isteğinizi dile getiriyorsunuz.
Evet.
Rabbimiz buna daha layık olandır.
Bu biraz belki de işin kavli boyutu. Peki hocam fiili dua dediğimiz bir de dua var.
Evet, kavli.
Hani davranışsal olarak e, mı algılayacağız biz bunu?
Evet. Şöyle söyleyelim, bu hani fiili ve kavli dua diye çok ayrım yapılır ama ben bunu söz ve, e, fiil bütünlüğü olarak tek bir dua. Yani aslında biz dua derken de fiilden bahsediyoruz.
Hmm.
Biz hep hani ağzımızla yapılan dualara dua demeye alışmışız.
Evet. Evet, biraz toplumdaki...
Aslında biz namaz kılarken de dua ediyoruz.
Evet.
Oruç tutarken de dua ediyoruz. Zekat verirken de dua ediyoruz. Hacca giderken biz dua yapmış olmuyor muyuz? Yani o kavli dua olsun olmasın bedenimiz aslında bir duanın fiiliyatı içinde. Sadece şuna dikkat etmek lazım. Belki bunu da konuşacağız ileride. Ya duaları ben, ya ben başkaları çok dua ediyor, kabul oluyor ama ben dualarım kabul olmuyor. Neden? Bunu sorgulamamız lazım. Bir kere, e, üç noktaya çok iyi değinmemiz lazım. İnsanın hayatının tevbe ve istiğfardan asla eksik olmaması gerekiyor. Yani dua eden ağzın, kalbin, vücudun daima temiz olması gerekiyor. Şimdi ben gusül abdesti alırım, namaz abdesti de alırım duadan önce. Ama peki vücudumu, maneviyatımı nasıl temizleyeceğim? Bu tevbe ve istiğfarla olur. En güzel şey, yani günahtan korunamayacağımıza göre biz kullarız, biz, e, zayıfız ama tevbe ile onu ne yapmamız? E, temizleme imkanımız var.
Ya da ısrarcı olmak mesela, hani e, yalan konuşma özelliğimizin olduğunu biliyoruz ama bunu düzeltmek için hiçbir çaba sarf etmiyoruz.
Evet.
O hayatımıza da devam ediyoruz, dua da ediyoruz kendimizce.
Evet. İkisinin aynı anda olabileceğini düşünüyoruz.
Hani iki tezat şey e, olarak algılıyoruz.
Evet.
O zaman bir birliktelik olmuyor.
Mesela daha ilginç bir şey söyleyeyim size. Mesela helal lokma aslında duaların kabulüyle ilgili çok önemli bir noktadır.
Evet. Evet.
Yani ben müthiş etkilendiğim bir hadis-i şerif var. E, mealen şöyle söyleyeyim. Allah Resulü böyle bir manzara anlatıyor sanki bize. Diyor ki bir dağ, bir dağda yürüyen bir kişi görürsünüz. Üstü başı tozdur. Ee, böyle hani çok mağdurdur. Ellerini göğe açarak, e, Rabbine dua etmektedir. Ama yediği haram, içtiği haram. Duaları nasıl kabul olsun diyor. Müthiş bir manzara. Öyleyse bizim, e, hayatımızda hem kendimize hem çocuklarımıza yedirdiğimiz helal lokmanın bile duaya etkisi var.
Evet.
Bunu düşünmemiz gerekiyor. Bir de <clears throat> hani söz ve, e, davranış bütünlüğü dedik ya. Küçük, küçük bir örnek vereyim. Zamanımızı çok, e, güzel kullanalım. E, Ebu Umame Hazretleri bir gün mescitte şu an birçok insanımızın olduğu gibi borç altında ezilmiş durumda. Hem dua ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Rabbi çok borç altındayım. Bana bir dua etsen de hani biraz ferahlasam, rahatlasam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona orada bir dua öğretiyor. Dua uzun ama özeti şu. Allah'ım fakirlikten, zilletten, cimrilikten, tembellikten, borç altında ezilmekten ve insanlar karşısında mahcup olmaktan sana sığınırım de.
Evet. Çok güzel bir dua.
Ebu Umame de diyor ki ben bu duayı ettim ve ondan sonra bir daha hiç sıkıntı görmedim. Aa, biz de bu duayı edelim hiç sık... Hayır, böyle bir şey yok aslında.
Ediyoruz ama ya da evet.
Ebu Umame o mesajdan şunu anlıyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü onun sonraki hayatında bunu görüyoruz. Tembellik yapmamam lazım. Allah'tan ümidimi kesmemem lazım. Çalışmaya devam etmem lazım. Rabbim beni bu zor durumdan çıkarır. Yani bakın çok güzel kavli bir duanın Fiili bir duaya, evet, yani bunu örnek almamız lazım.
Teslimiyetle bağlantısı da var. Hocam e, çok güzel bir noktaya değindiniz. E, bir de insanlarda şu var. Demek ki bu birlikteliğe dikkat etmememizden kaynaklanan bir sıkıntı var. Bir de e, kabul olunmama e, korkusu. Yani dua ediyorum ediyorum ama duam kabul olmuyor. İşte benim zaten duam kabul olmuyor. Nitekim Peygamber Efendimizin zamanında da böyle bir e, yaklaşımla karşılaşıyor Peygamberimiz aslında. Ve e, onun buna bir cevabı var. Toplumumuzda da bu durumla sıkça rastlıyoruz.
Evet, çok.
Yani e, hem dediğinizden kaynaklanan e, bir sıkıntı var. Yani duanın olması gerektiği gibi yapılmamasından kaynaklanan. Bir de neden insanlar sürekli dua ediyorum ediyorum ama makbul olmuyor diyorlar. Bu doğru bir şey mi?
Evet.
Duanın kabul olmaması gibi bir şey var mı?
Aslında bu sorunun demek ki aynısı Peygamber Efendimiz zamanında sorulmuş. Yani şu an için gibi değil.
Sorulmuş.
E, hatta ki peygamberden dua istenilen bir dönem için söyleyelim. Peygamber Efendimiz çok net bir cevabı var. Ben dua ediyorum, dualarım kabul etmiyor diyen aceleci kişinin diyor duası kabul olmaz. O kadar net bir duruş ki yani ben dua ediyorum kabul olmuyor diyen aceleci kişinin duası kabul olmaz.
Evet, duada aceleci olmayın, değil mi?
Çünkü yani biz neye göre duanın kabul edilmediğini düşünüyoruz? Biz Rabbimizin yanında onun karşılığını bulup bulmadığını bilemeyiz. Şu Rabbim ısrarı çok sever. Yani duada ısrarı çok sever. E çünkü o şu demektir dua aslında. Rabbim en çok gelebileceğim kapı sensin. Senden başka gidecek bir kapım yok. O yüzden nereye gideyim? Yine sana geldim, yine sana geldim. Bu ısrardır işte. Bu Rabbimizin hoşuna gider. Burada şu var. Yani illa bizim istediğimiz gibi mi gerçekleşmeli? O zaman mı dua gerçekleşmiş oluyor?
Ve hayırlı mı olayımız var?
Yani Bakara suresinde değil mi? Hepimizin bildiği bir ayet-i kerimede Rabbim kimi şerler sizin için hayırdır. Hayır zannettiğiniz şeyler de sizin için şerdir diyor.
Şerdir.
Bunu bilemeyiz. Bir de dua her şekilde hani kaybedenin olmadığı bir şeydir.
Evet.
Ya sizin istediğiniz gibi gerçekleşir, ya sizin istediğiniz sizin için hayırlı değildir, daha iyisiyle gerçekleşir, ya da en azından dua size başka bereketleri çağırır, size ahirette bunun mutlaka karşılığını görürsünüz. Hiçbir duanın kabul edilmeme olasılığı yok. Aceleci olmadıktan sonra İsra suresindeki ayet de bence çok dikkat etmemiz gereken bir ayet. Rabbim diyor ki insan öyle bir insan ki bazen hayrı için dua eder, bazen şerri için dua eder. İnsan çok acelecidir. Yani buna dikkat etmek lazım. Dualarımız, ettiğimiz dualar bizim için hayırlı mı bilmiyoruz. Ama dualarımız kabul oluyor.
Ama hemen olsun istiyoruz. Aslında çocuk, çocuk gibi yani aslında.
Evet, ya da o şekilde olsun istiyoruz. Evet, ya da yani nasıl istesek mesela ya bir şey istesek o öyle olsun. O bizim için hayırlı zannediyoruz. Ama biliyorsunuz hepimiz şahit olmuşuzdur. Yıllar sonra iyi ki o olmamış da böyle olmuş dediğimiz olmuştur.
İyi ki olmamış. Evet.
O yüzden biraz teslimiyet gerekiyor. Ümit, mutlaka ümidi asla bırakmamak gerekiyor.
Evet.
Rabbim her zaman bizim dualarımızı iştendir.
Bilendir ve mutlaka bize inşallah bir şekilde karşılığını verecektir. Buna iman etmemiz gerekiyor.
Evet. Duanın her zaman olduğundan bahsettiniz hocam. Ee, ama biz insanların genelde e, hani ne zaman dua ederler diye anketler yapılmış, araştırmalar yapılmış. Genelde hani başına bir sıkıntı geldiği zaman, bir hastalık geldiği zaman e, dua ettiğini, hatta çoğu kişi namaz kıldıktan sonra dahi dua etmeden kalkıp e, işine devam ettiğinden de bahsetmiş. Toplumumuzda aslında, e, toplumumuzda demeyelim, insanlar içerisinde dua etme alışkanlığının ya da e, böyle bir ritüel e, oluşturma diyelim alışkanlığının sadece ihtiyaca binaen e, olduğu yönünde araştırma sonuçları var hocam.
Evet.
Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Biraz bu psikolojik bir şey olduğunu düşünüyorum. Mesela insan imdat çığlığı bile ancak yardım istediği zaman olur.
Evet.
Bunu aslında Rabbim, e, diyor ki hani sıkıntılı darlı zamanda dua ettiği gibi ihtiyaç olmadığı ya da işte genişlik anında, evet, bolluk anında da dua etsin kul.
Şükür de bir dua çünkü neticede.
Aslında o diğer duayı etkiler. Yani sıkıntı anında yapacağınız dua, mesela hep söylüyoruz ya, ağzı dualı insanlar.
Evet.
Bunlar için sıkıntı, darlık, bolluk yoktur. Onlar her zaman dua ederler. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de peygamberlere bakıyoruz. Peygamber Efendimizin hayatına bakıyoruz. Dua hayatın her yerinde var. Uyurken var, yerken var, yeni bir elbise giyerken var, namaza giderken var, aynaya bakarken var. Bunlardan hangisi sıkıntı anı? Hiçbiri değil.
Evet.
Ama hayatına duayı öyle bir içselleştirmiş ki sıkıntı anında da, savaş anında da dua etmiş, çocuklarıyla ilgili bir sıkıntı yaşadığında da dua etmiş ama hayatının, e, yirmi dört saati duayı kendisine sığdırabilmiş. O yüzden bizim de hem darlık hem bolluk vakitleri dediğimiz şeyde hayatımızı aslında duaya göre bir şekillendirmemiz gerekiyor. O zaman zaten dua ile ilişkimizi çok güzel kurmuş olacağız inşallah.
Bu konuda şöyle bir yanlış anlaşılma da oluyor insanlarda. Yani hani e, ben sürekli bu kadar duayı nasıl ezberleyeyim? İşte giyinirken dua, yürürken dua. Çok zor bir hayat bu. E, halbuki söylediğiniz şekle göre öyle belli basma kalıp ifadelerle, işte Arapça tamamen e, yapmamız, yapmak zorunda olduğumuz bir durum değil bu dua. Yani e, ağzımızdan çıkan bir hamd kelimesi ya da hayırlısıyla ifadesi ya da güzel temennilerimiz bile aslında bir dua örneği. Yani biz farkında olmadan bile dua ediyoruz günlük hayatımızda.
Evet.
Sadece bunun farkında değiliz. Bir bilinçli bir şekilde yapmıyoruz. Farkına vararak yaptığımız zaman belki de bunlar gerçek manada dua, huzur ve hoşnutluğunu kalbimize veriyor. Ee, genelde de dediğiniz gibi sıkıntılı anlarda, işte e, başımızlara gelince hastalıkta vesaire e, dua e, etmiş oluyoruz gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Hocam bir de duanın maalesef tersi dediğimiz beddua olayı var ki aslında dinimizde çok da hoş karşılanmayan bir du- durum bu. Ama e, yapıldığını görüyoruz. Anne babaların çocuklarına yaptıklarını görüyoruz hocam. Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Aslında sanki bana şöyle geliyor. Hani hayatımızda bir iyiyi çıkardığımız zaman kötü onun yerini daha fazla alıyor.
Evet.
Eğer hayatımızda duayı ne kadar azaltırsak beddua hayatımızda o kadar yer ediyor. Buna hepimizin çok dikkat etmesi lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize en büyük örnek, en güzel örnek ve şu sözü çok dikkate değer. O kadar acılar yaşanıyor.
Ve ya Resulallah şunlara beddua etsen. Yani bu İslam için e, ben lanetçi olarak gönderilmedim. Ben bir rahmet peygamberi olarak gönderildim.
Rahmet Peygamberi.
Gerçekten öyle noktalar oluyor ki ya bedduayı hak ettiğini düşündüğümüz zamanlarda Allah'ım onlara hidayet ver diyor.
Evet.
Önce hidayet arzu ediyor. Evet, Peygamber Efendimiz beddua etmemiş mi? Bazı anlar, e, özellikle bakın bir namaz, ikindi namazından alıkoyma meselesi var. Mesela beddua ediyor. Evlerine ateş olursun diyor. Onlar bizi namazdan mani kıldı diyor. Baktığınız zaman hayatın çok dönüm noktalarında çok nadir. Kaynaklarda çok az bulabiliyoruz.
Evet. Çok az sayıda var.
Dua kadar bulamıyoruz.
Yok, evet.
Dua o kadar çok hayatını kapsıyor ki bedduaya çok yer kalmıyor. Ama bu bizim zayıf noktalarımızdan biri olduğu için uyarılarını da bizim için yapıyor. Çok ilginç bir uyarısı var. Diyor ki asla çocuklarınıza, mallarınıza, hatta orada hizmetçi, belki işte beraber çalıştığınız insanlar diye düşünün, beddua etmeyin. Çünkü Rabbimizin ne zaman duaları kabul ettiğini bilemezsiniz. Öyle bir ana denk gelir ki o beddua kabul edilir diyor ve siz çok pişman olursunuz. O yüzden bizim bedduaya çok dikkat etmemiz lazım. Beddua zaten kötü dua demektir.
Evet.
Yani Farsçadan bir kelime eklenmiş başına. Ee, bizim bunu hayatımızda çok fazla yer etmememiz gerekiyor. Bakıyorum ben, evet çok insanın hani içini yakan yerler olabilir, zalimler olabilir ama bazen evladımıza beddua edebiliyoruz, eşimize beddua edebiliyoruz.
Maalesef.
Ne olursa olsun hiçbir şekilde bedduayı hak etmemiştir ama şunu diyebiliriz: Rabbim ona hidayet ver. Rabbim onun sen kalp gözünü aç. Ee, Rabbim sana ona yardım et. Bunları dersek inşallah bedduadan daha hayırlı bir iş yapmış olacağız.
Ağzımızı kötüye değil de hayra alıştırmamız gerektiğini anlıyorum ben buradan.
Evet. Evet.
Yani dil alışkanlığıyla bile olsa, çünkü anne ya da babalar ya da insanlar birbirlerine beddua edebiliyorlar farkında olmadan, ama dediğiniz gibi bu tehlikeli de olabiliyor. E, bu sebeple ağzımızı bence güzele alıştıralım. Mesela hidayet vermesi şeklinde ya da huyun salih kullardan ol şeklinde dualarla e, aslında bunun önüne geçebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah.
E, o zaman şöyle diyelim, e, e, hocam eğer ekleyeceğiniz bir şey yoksa.
Sadece şunu ekleyelim çünkü özel bir dönemdeyiz. Yani Recep ayındayız.
Evet.
Ee, belki hani çok daha geniş konuşmamız gerekiyordu. Özel vakitler, özel anlar var mı diye. Muhakkak Ramazan, üç aylar, e, gece, farz namazından sonra.
Evet.
Yani ben gecenin Peygamber Efendimiz tarafından çok fazla üstüne düşüldüğünü görüyorum. Yani gecenin özellikle üçte ikisi geçtikten sonra sabah seher vaktine yakın. Bu anları kaçırmamak lazım. Çünkü insanlar yalnız yakarabilir, ağlayabilir, çok söz söylemesine bile gerek yok. Ee, işte ezanla kamet arası gibi özel anlar var. Bu anları kaçırmamak, şu üç aylar içinde olduğumuz için bunu tekrar söylemek istiyorum.
Evet.
Belki Medine, Mekke gibi mekanları da konuşabiliriz. E, dua çok geniş bir kavram. Yani burada hepsini konuşma imkanımız yok. Şunu söyleyelim. E, iki üç tane örnek verip konumuzu bitirelim ve e, özellikle mesela Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınladığı Duayı Anlamak diye bir kitap var.
Hı hı.
Ben bütün burada izleyenlere tavsiye etmek istiyorum.
Evet.
Gerçekten öz e, dua ile ilgili e, anlatma, anlatmış ve bizim mesela Arapça dua yapılmasına gerek yok ama Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber Efendimiz'in dualarından seçilmiş kitaplar var.
Evet.
Bunları başucu kitabı edelim. Bir dua köşemiz olsun. Bir dua kitaplığımız olsun. Ee, buzdolabının üzerinde veya evimizin herhangi bir haftalık değiştirdiğimiz bir duamız olsun. Yani duayı hayatımıza, çocuklarımızla içselleştirmiş olalım.
E, mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok öz, sosyal konularda dua eder ve çok güzel duaları var. Okursa, ya Türkçesini, Arapçası hiç fark etmez, okuyalım. Mesela, e, işte sıralamada da mesela hepimizin okuduğu bir dua var değil mi? Allah'ım beni, annemi ve babamı ve bütün müminleri bağışla.
Evet.
Sıralama önce nefsimizden başlayacağız. E, tavaf esnasında çok okuduğumuz Allah'ım bizi dünyada da rahmet ve esenlik ver, ahirette de. Hem dünyamızı unutmayacağız, hem ahiretimizi unutmayacağız.
Hem ahiretimizi unutmayacağız.
Bir de iki duayla tamamlayalım isterseniz. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, faydasız ilimden ve kabul olmayacak duadan sana sığınırım diyor.
Evet.
Bu dua bizim için önemli bir mesaj.
Gerçekten.
En sonunda benim çok sevdiğim, bu konuyu buradan bitireyim. Ee, Muaz e, bin Cebel e, Peygamber Efendimiz'e diyor ki bir gün geldi, zaten çok birliktelikleri olan ama genç yaşta vefat etmiş bir sahabe. Bana dedi ki seni seviyorum e, ya Muaz. Çok etkilendiğim bir e, hadistir. E, sana bir dua öğreteceğim, o duayı sık yap. Diyor ki her namazın sonunda yapmaya çalış hatta. Bu duaya devam et. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek, sana güzelce ibadet etmek üzere bana yardım eyle diyelim ve konumuzu burada amin diyerek bitirelim.
Çok güzel. <laughs> Amin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Nasıl maddi açlığımızı doyurabiliyorsak ruh açlığımızı da, yani manevi açlığımızı da duayla doyurmayı unutmayalım inşallah ve dilimizi hayırla dolduralım, hayırla besleyelim diyelim.
Amin.
Hoşça kalın. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.